Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic 2'de oyun oynayacağız. Ben bunu önceden girmişim. Şimdi tekrardan gireyim. Evet, şimdiden reklam çıktı maalesef ki bu oyunda böyle oluyor. Hep reklam çıkıyor. Evet, şimdi reklam bitsin. Çarpı çıkana kadar reklam oynayacağız. Tamam, çıktı. Evet. Videonun çeyreği bu reklamla geçti. Neyse ama. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyuna gidiyoruz. Ben buzda oyunu bitirdiğim için istediğim bölüme girebilirim. Evet arkadaşlar. Biz şimdilik en baş değil de neye girsek acaba? Hadi neye girsek acaba? Hadi buna girelim bir. Arkadaşlar çok düşündüysem özür dilerim. Allah. Düştü. Neyse arkadaşlar. Tamam. Öleceğim şimdi. Şurada boncuk çıksın arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar bu Sonic'in baloncuk alma animasyonu çok komik. Yani komik derken saçma. Bayağı bir saçma. Hemen tamam, geldik arkadaşlar. Şöyle gidelim. Allah. Evet. Aa, baloncuk kaçtı. Ah be. Baloncuk kaçtı arkadaşlar. Haydi. Ha, tamam, baloncuğumuzu aldık. Bu bölümde hep su var. Neyse biz de oynayalım artık. Arkadaşlar ya burada kaldık. Heh, tamam. Şurada yine maalesef ki baloncuk çıkmasını bekleyeceğiz. Ben bir yüzük alayım. İyi aldım. Arkadaşlar az kalsın orada eziliyor. Evet. Baloncuk yok ki. Ha, tamam, burada varmış. Haydi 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 haydi. Tamam arkadaşlar. Of arkadaşlar bu bölüm.
Oh, sonunda arkadaşlar sudan bir çıkmayı başardık. Evet, bu bölüme geçtik ama daha bunun ikinci bölümü var. Onu da yapacağız. Evet. Beymen.com çıktı karşımıza arkadaşlar. Çok saçma. 3, 2, 1, 0. Tamam. Şimdi tabletin sesini biraz açtık. Çok kısık çıktı. Arkadaşlar yine suya girdik maalesef ki. Şunu yiyelim. Yiyelim demişim yani ağzım zaten. Evet. Gidiyoruz. Çok uzun sürüyor ama neyse artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, oyun böyle. Haydi baloncuk. Ha tamam, çıktı arkadaşlar. Evet. Şuradan da zıpladık. Uf arkadaşlar ya. Evet. Evet arkadaşlar maalesef ki ezildik yani, orada ezilmiş gibi görünmedik ama ezildik. Neyse arkadaşlar, bugün de bitiremeyelim artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Videodan bölümlerin isimlerine bakarak yorumlara hangi bölüme girmemizi istiyorsunuz yorumlara yazınız. Çok söyleyemedim maalesef ki. Burada kaç tane var bakalım. 4, 4, 8, 9, 10, 11. 11'e kadar var burada arkadaşlar. Birinci, ikinci gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Yanlışlıkla bu bölüme girdim. Çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.